Yatmış, abele tahta yatmış. Askerler gelmiş, iki tokat çekmiş ona. Kaldırmış, hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Harun gelmiş, hayrola Behlül, niye ağlıyorsun? Bu iki tokat yedi kıyameti koparırsan. Yok demiş, ben tokata ağlamayayım. Ne ağlıyorsan? Beni saltanatımdan etti seni bu askerleri. Saltanatım elimden gitti diye ağlayan. Ya bu nasıl saltanatı? Ne? Nerede saltanatı? Ben yattım burada, uykumda bir ülkenin kralı olmuştum. Saraylarım vardı, askerlerim vardı, ordularım vardı. Tam keyif içindeydim, bunlar bir tokat attılar, kaldırdılar, benim saltanatım gitti. Behlül. Harun Reşit demiş ki, ya Behlül, böyle krallık olur mu, böyle imparatorluk olur mu demiş. Ha demiş, ne olmasın ki? Benimden seni imparatorluğun arasında ne fark var? Ben gözümü açtım, saltanatımdan oldum ya Harun. Sen de gözü kapatacaksan, saltanatından olacaksın.